Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir denebunu.com kutusuyla karşınızdayım. Bu kutumuzun Mayıs kutusu olduğunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu Mayıs kutumuz gerçekten güzel ve dolu bir kutuydu. Ben kutumu sizinle beraber açıp bize bu ay neler gönderdiğini görmek istiyorum. Dene bunun. Evet, şöyle birlikte açalım. Şöyle kutumuzu şuraya dizelim. Ve bakalım neler gelmiş. Audi King'den arabalarımız için motor yıkama ve ozonla dezenfekte hediye kuponu gelmiş. Colgate'in çok güzel bir diş macunu gelmiş. Aloe veralı. Onu da böyle bırakalım. Persil'in muhteşem onarıcı deterjanından yıpranmış kıyafetlerimizi çok güzel onarıyor. Şöyle o gelmiş. Bir deneme boy. Bunu da böyle bırakalım. Ve Neutrogena'nın yenilenen formülü. Gerçekten bunu ben bir geçen ay da gelmişti bana. Kullandım. Gerçekten çok memnun kaldım. Ciltte emilimi falan çok güzeldi. Harikaydı. Bakalım sıradaki ürünümüz ne? Sindirim uzmanı probiyotiği diyor. Bunu denememiştim. Denedikten sonra bunu da yorumumu yapacağım. Şöyle yapışmış. Açıyorum. İki denemelik göndermişler. Yoğurda ve süte de karışabilirmiş. Çok güzel. Bakalım sıradaki ürünümüz ne? Ve Vernel'den harika gülün büyüsü. Ben bu Vernel'i çok seviyorum. Evimde de normalde bu Vernel'den kullanıyorum. Kokusu gerçekten harika ve gerçekten çok iyi, çok kalıcı. Sıradaki ürünümüz de Nescafe. Üçü bir arada. Karamel aromalı. Bu da geçen ay bana çıkmıştı. Gerçekten çok beğenmiştim. Bu ay da göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ürünlerimin hepsini dizip size tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünlerimi böyle size sergilemek istedim. Gerçekten Dene buna çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup sizin de böyle hediye kutular kazanmanızı sağlayabilirim. Yeter ki yoruma ben de istiyorum yazabilirsiniz. Size de üye yapıp, sizi de üye yapıp böyle hediye kutuları kazanmanızı sağlayabilirim. Hadi yorumlara. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.